Sevgili gençler, İnsan öldükten sonra dirileceği ve haşir meydanında toplanıp hesaba çekileceğimiz Kur'an-ı Hakîm'in hakikatlerinden, İslamiyet'in de iman esaslarındandır. Peki haşir meydanı nerededir? İşte bu suale Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bakın ne güzel cevap veriyor. El cevap vel ilmü indallah. Halik Hakim'in her şeyde gösterdiği hikmeti aliye, hatta tek küçük bir şeye çok büyük hikmetleri takmasıyla tasrih derecesinde işaret ediyor ki küre-i arz, yani dünyamız serseri yani badi heva azim bir daireyi çizmiyor. Yani dünyamız güneş etrafında dönerken bir yörünge çiziyor. Peki her şeye çok büyük hikmetler takan, çok büyük faydalar, maslahatlar, menfaatler takan Yüce Allah dünyanın bu dönüşünü başıboş serseri yani bir dönüş haline getirir mi? Elbette ona da çok büyük hikmetler takmıştır. Belki o dünyamız mühim bir şey etrafında dönüyor ve meydanı ekberin, büyük bir meydanın daire-i muhitasını çiziyor, sınırlarını çiziyor, gösteriyor ve bir meşher-i azimin, büyük bir serginin, büyük bir meydanın etrafında gezip mahsulat-ı maneviyesini, yani manevi mahsulatı yetiştirdiği manevi ürünler nedir? Bu hayırdır, şerdir, menfaattir, faydadır, insanlara yapılan ilimdir. Bakın. Sonra güzel ahlak. Bütün bunlar manevi birer meyve. Bütün bunları o meydana ne yapıyor? Devrediyor ki ileride başka bir meşherde, başka bir sergide enzar-ı nas önünde gösterilecektir. Demek ki dünyamız güneş etrafında dönerken kendi etrafında dönerek mevsimleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle meydana getiriyor. Aynı şekilde manevi mahsulatını da ne yapıyor? O meydana manevi olarak döküyor. Demek ki 25 bin seneye yakın bir daire-i muhitanın içinde rivayete binaen Şam-ı Şerif kıtası bir çekirdek hükmünde olarak o daireyi dolduracak bir meydanı haşir bahsedilecektir. Demek ki o meydanı haşir orada kurulacak. Küre-i arzın bütün manevi mahsulatı, hayrı, şerri, ahlakı, insana faydalı olan bütün yönleri şimdilik perde-i gayb altında olan o meydan defterlerine ve elvahlarına, levhalarına gönderiliyor ve ileride meydan açıldığı vakit sekenesini, yani içindeki diğer varlıklarını ve bütün insanları da ne yapacaktır? O meydana dökecek. O manevi mahsulatları da gayipten, görünmez olan o alemden görünen şehadet alemine, yani görünen aleme geçirecektir.
Dünyamız yani küre-i arz bir tarla, bir çeşme, bir ölçek hükmünde olarak o meydanı ekberi dolduracak kadar mahsulat vermiş. Çünkü bir tarladan nese yapıyorsunuz, her sene ürün alıyorsunuz. Dolayısıyla o tarla 1000 senelikse o 1000 tarla büyüklüğünde ürün vermiş oluyor. Dolayısıyla bir ölçek mesela içinden ne kadar buğday geçerse geçsin, değil mi? O ambarı dolduran buğdaylar onun içinden geçtiği için o ölçek onlardan büyük sayılır. Evet, nasıl ki nurani bir nokta, yani bir ateş parçasını sürat hareketiyle çevirirseniz nurani bir hat olur. Ve bir daire olur. Öyle de küre-i arz süratli, hikmetli hareketiyle bir daire-i vücudun tevessüne, temessülüne ve o daire-i vücut mahsulatı ile beraber meydan haşr-ı ekberin teşekkülüne medardır. Evet. Kul innemel ilme indallah. İlim Allah katındadır. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah bilir. Görünmemeleri ışıklar olmadığı içindir. Çünkü dünyamızdan başka pek çok gezegenler var. Onların ışıkları olmadığı için görünmüyor. Ama yıldızlar ve güneşler ışıkları olduğu için görünüyor. Zaten gökyüzünde gördüğümüz her bir yıldız aslında içerisinde yüz binlerce güneş sistemini barındıran birer galaksidir. Bize çok uzak olduğu için biz onları bir yıldız şeklinde görüyoruz ama o ışığı olmayan pek çok küreler, pek çok gezegenler var ki biz onları ne yapamıyoruz, göremiyoruz. Dolayısıyla meydanı haşide görmememiz onun olmadığına değil, bizim onu görmememizden kaynaklandığı ne yapılıyor? İlmen sabit olmuş oluyor. Dolayısıyla bizim görmediğimiz onun olmadığına delil değil. Burada üstadın ifade etmiş olduğu deliller de gösteriyor ki dünyamızın yörüngesi etrafında döndüğü o meydan demek ki ileride haşir meydanı olarak ne olacaktır? Ortaya çıkarılacaktır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.